Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getiriniz. Birçok videomun altında yorumlar var. Efendim 10 yıllık ban yedik, nasıl kaldırılır? Hesabım çalındı. Nereden güvenli bir şekilde hesap satın alabilirim? UC banı nedir? İşte hesap takasları nasıl yapılıyor? Gibi bir sürü soru işareti var kafanızda arkadaşlar. Ben de şu anda yanıma bu işlerde yaklaşık 3-4 yıldır yapan, hesap alan, hesap satan, bağ silen, işte bağ ekleyen, transfer yapan, UC yüklemesi yapan bir kardeşimizi aldık. İsmail Banzer'ine hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız?
İyi valla, sen nasılsın kankam?
Şükür abi, devam. Aynı şekilde bildiğin gibi.
İyi. Şimdi arkadaşlar ufacık İsmail'den bahsedeyim. İsmail hem TikTok'ta yeni yayınlara başladı. Instagram üzerinden de hesap alım satım yapıyor. Bağ siliyor. İşte ne bileyim banlı hesaplara yardımcı yapıyor. UC yüklemesi yapıyor. Hesap takası yapıyor. Aracılık yapıyor. Bir sürü işlem yapıyor. Onları zaten ben linklerini aşağı yorumlara koyacağım. Hatta ekranda koymuşumdur üşenmediysem. Oradan gidip İsmail'i takip edebilirsiniz. Ben senin videonu izledim. Dediğiniz taktiklerle yapamadım işte. Bana yardım lazım diyorsanız İsmail ücretli bir şekilde yardım ediyor. Hesabın güzeldir, çalınmıştır, geri çekilmiştir veya satmaya çalışıyorsundur. Bir sürü konuda sana yardımcı olabilir. Bizim de yaklaşık 4 yıldır hem Discord'umuzda hem de tanıdığımız moderatörümüz arkadaşımız. Yani artık moderatörlükten çıktı, arkadaş olduk. O yüzden sizin sorduğunuz bütün soruları ben İsmail'e soracağım. İsmail de bize cevaplayacak, değil mi İsmail?
Aynen öyle.
İyi, güzel.
Elimizden gelince.
Gayet güzel. Şimdi ilk başta şöyle başlayalım. İnsanların hesapları çok çalınıyormuş İsmail. Dolandırıcılık taktikleri neler var? İnsanlar hesaplarını satarken veya hesap alırken neye dikkat etmeleri gerekiyor? Bu konuda bir bilgi verir misin bize?
Şimdi ölü bağ diye yalan atan çok oluyor. Mesela adam diyor ki e-postası ya da telefonu kayıp, satıyor o şekilde.
Evet.
Ondan sonra kilitliyor hesabı. İkili doğrulama açıyor. Bu sefer geri de çekemiyorlar.
Şimdi ben göstereyim. Şimdi ayarlar kısmına tıkladık. Şimdi burada neye dikkat etmeleri gerekiyor İsmail?
Yani şu bağların hepsinin alması lazım yani üstüne.
Evet.
E, mesela evet.
Şurada mesela Twitter. Ben de şu anda sadece Twitter bağlı değil mi? Baktığımız zaman.
Bir de e-posta bağlı aynen.
Bir de e-posta bağlı. Şimdi bunların ikisini de kendi üstüne alamaz. Bunlara ölü diyor. Mesela şöyle nasıl yapıyor? Bir anlatsana bakalım bize.
Mesela e-postayı diyor kaybettim diyor, bilmiyorum diyor.
Tamam. E-postayı.
Sadece Twitter veriyor.
Evet.
Twitter verdiği zaman telefon numarası da bağlayamıyorsun zaten e-postadan girmediği için.
Evet.
Adam e-postayla girip telefonunu bağlıyor, kilitliyor hesabı. İkili doğrulama açıyor. Hiçbir şekilde giriş olmuyor olan kişinin.
Yani hesabı satıyor, sonra geri çekiyor hesabı senden.
Mesela ona dikkat etmeleri lazım.
Ölü bağ diyor, geri çekiyor yani hesabı.
Ya bu, evet, çekmek değil dolandırıyor bir nevi yani.
Ha, dolandırıyor.
Yani kilitliyor. Çekme yöntemleri farklı bir tık.
Anladım. Burada yani hesap, birileri hesap satın alırken ki zaten tavsiye etmiyorum almanızı ama hesap satın alırken bağların hepsini tek tek almanız lazım. Twitter'ı üzerine alacaksın, e-mailini üzerine alacaksın, telefon numaranı üzerine alacaksın. Ölü bağ diye bir şey kabul edilmiyor değil mi İsmail? Bunlar genellikle dolandırıcı taktikler oluyor.
Aynen öyle. Evet, evet.
Güzel. Başka nereye dikkat etmeleri gerekiyor peki? Bunların hepsi okeylendi. Aldı hesabı. Başka bir şeye dikkat etmesi gerekiyor mu?
Şöyle dekontta geri çekme olayları var. Mesela adam eski sahibi ise bazı metotlar var işte.
Evet.
Yani çoğu kişi bilmiyor ama bilen kişiler de çok.
Hı hı.
Satıyor mesela, elinde hiçbir bağ olmasa bile geri çekebiliyor şey içinde.
Ha, bir de öyle taktikler var yani.
Yani onun, evet, onun koruma metodu var onun ama o biraz karmaşık bir iş. Zor biraz yani ama yani bilen kişiler riskli yani hesap alıp satım bir nevi. Bildiğiniz kişilerden şey yapın yapıyorsanız da.
Anladım. Arkadaşlar yani genellikle bulaşmamanızı tavsiye ediyoruz. Peki İsmail, ben hesap satın aldım. İlk ne yapmam gerekiyor? Yani hesabım güvenli olsun diye veya hesabım çalınmasın diye ne yapmamız gerekiyor seninle? Yani mesela bu hesapta benim ne açığım var? Mesela ben ne yapmam gerekiyor şu an benim hesabım çalınmaması için?
Ya yerinde olsam tüm bağları doldururdum telefonu mesela ikili doğrulama açardım. Bir tane de Facebook bağlardım.
Ha, buradan telefonu açıyoruz, bağlıyoruz. Bir de buraya ben yanına bir de Facebook ekliyorum, değil mi?
Aynen, daha güvenli olur yani. Giriş olsa bile bir şey bağlayamazlar.
Yani anladım. Yani kısaca diyorsun ki doldurabildiğin her şeyi doldur ki hesabın çalınmasın diyorsun.
Aynen öyle.
Anladım arkadaşlar, siz de bunlara dikkat edin. Bak hesabınız vardır. Bu videoyu yeni izliyorsunuzdur. Emek yapmışsınızdır. Bak ben bile telefon numaramı Facebook'umu bağlamamışım. Bunların ikisini şimdi videodan sonra ben de bağlayacağım. Çünkü yani yaklaşık 100 milyarlık bir hesap var burada. Baktığınız zaman yayıncı hesabı işte popülerliği falan yüksek. Daha önce bizim hesaplarımızı da çalmaya çalıştılar ama PUBG Mobile direkt bunları müdahale ediyor partner hesabı olduğu için. Şimdi bakalım başka ne sorumuz var. Popülerlik nasıl silinir diye bir tane sorumuz var İsmail. Sen bunu biliyor musun?
Ben biliyorum popülerlik silmeyi de.
Nasıl siliyoruz mesela popülerliği, anlat bakalım bize.
Ya giriyorsun popülerlikte birine abi mesela. Gir sıralamada birine.
Girdik. Mesela buradan girdik popülerliğe. Evet.
Tıkla mesela birine random.
Şimdi buradan genel sıralamaya tıkladım mesela ben.
Sıralamada. Evet.
Evet.
Ha işte şu banyen mesela birine tıklayabilirsin Sinan.
Mesela Sinan ban yemiş. Tıkladık üzerine Sinan'ın.
Orada şu üç çizgiye tıklıyorsun abi.
Evet.
Şurada bildir var bak sol altta. Bildire tıklayıp
Sol altta bildir var. Ben kameramı yukarı çekeyim. Bildire bastık arkadaşlar. Buradan engelle diyoruz.
engelle diyorsun oradan.
Engellediğimiz zaman engellendi diyor.
Şimdi gel abi. Aynen.
Bu kişi popülerliğimizden gidiyor.
Silindi yani.
Peki bu kişinin bana attığı popülerlikler kalıyor mu, onlar da mı siliniyor İsmail?
Kalıyor. Onlar kalıyor. Sıralamadan siliniyor diye biliyorum.
Onlar kalıyor. Sadece sıralamadan 200K'lık biri gitti.
Aynen.
Ama bizim buradaki popülerliğimiz düşmedi. İnşallah düşmemiştir arkadaşlar. Videoda siz görmüşsünüzdür. Şöyle popülerliğimi göstereyim. Vallahi gittiyse İsmail'i bıçaklar. Sıkıntı yok arkadaşlar.
<laughs>
200K boşu boşuna gitmiş olmasın. Şimdi bunu da gösterdik. Bağlar nasıl silinir? Yani bizim hesabımızda bağlar var. Ben bu bağları silemiyorum. Nasıl silecekler İsmail?
Şimdi tüm bağlara giriş varsa iki tane metot var abi.
Şimdi tüm bağlara giriş varken bunların hepsi dolu diye düşünelim biz.
Şimdi
Onun üzerinden konuşalım. Hepsi dolu.
hızlı silme yöntemi var. Direkt oyunun şey yaptığı yöntem. Hani hiç uğraştırmayan yöntem. Mesela atıyorum Twitter, Facebook, e-postan bağlı abi mesela.
Hı hı. Evet.
Öyle varsayıyorum.
Evet.
Şimdi Facebook 7 gün beklemeden silmek istiyor.
Tamam.
Şöyle yapıyor. Facebook'la oyuna giriş yapıyor.
Tamam.
Sonra çıkış yapıyor.
Tamam.
Sonra Twitter'la oyuna giriş yapıyor.
Tamam.
Sonra çıkış yapıyor.
Tamam.
E-posta ile oyuna giriş yapıp hesap bağı silmeden direkt Facebook seçtiğinde anında siliyor. 7 gün beklemeden.
Aa, güzel taktikmiş. O zaman şöyle arkadaşlar, Facebook'un, Twitter'ın bağlı, e-mail'in de bağlı. İlk başta Facebook'una girdin, çıktın. Sonra Twitter'la oyuna girdin, çıktın. Sonra mail'le girdiğin zaman 7 gün beklemeden direkt silebiliyoruz yani.
Evet ama şey olması lazım. 15 gün aynı cihazdan giriş yapmış olması lazım. Yani 15'te 15 olması lazım. Mesela e-posta değiştire bastığında 15 bölü 15 yazması lazım.
Ha yani biz bunları yaptığımız zaman 15 gün boyunca aynı cihazdan oyuna giriş yapmış olmamız gerekiyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Ya yani şu değiştir butonuna bastığında aktif olması lazım yani. Bak sildim.
Ha, şurası benim aktif mesela. Ha, burası aktif değilse arkadaşlar 15 gün aynı cihazdan ard arda oyuna girmeniz gerekiyor.
Ha, evet.
Ondan sonra bu şekilde girip bağları silebilirsiniz.
Aynen.
Hesabınızdaki ölü bağ vardır. Mesela Twitter'ını unutmuşsundur, Facebook'unu unutmuşsundur, cart olmuştur, curt olmuştur. Bu şekilde rahatlıkla siz de silebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra son zamanlarda çok fazla aktif oldu.
Aynen.
UC banı nedir İsmail? Bu konudan da bir bilgi alalım senden.
UC banı şöyle. Şimdi adamlar Play Store veya App Store'dan çekiyor yüklü UC 50-60 bin UC.
Evet. Evet.
Sonra mesela harcıyorlar, buzu maxlıyorlar vesaire.
Evet.
UC'si sonra UC'ye geri ödeme yapıyorlar. İşte kardeşim aldı zar surt onun metotları var yine.
Hı hı.
Oyun parayı Apple ya da Play Store iade ettiği için adama oyun da sana çektiği UC kadar eksi UC yazıyor. Mesela 50 bin UC çektiyse eksi 50 bin UC yazıyor.
Mesela o zaman eksi 50, eksi 50 bin oluyor. Onu UC banını kaldırmak için 50 bin daha mı UC yüklemek gerekiyor?
Ama evet ama sen göremiyorsun. Senin UC'n sıfır yazıyor. Belki 100 bin, belki 10 bin.
Hmm.
Mesela sen 100 UC yüklesen bile onu direkt çekiyor oyun.
Ha, anladım.
Gözükmüyor yani.
Yani ne kadar UC banı yediğini hiçbir yerde göremiyoruz yani ama UC banını kaldırmak için geri ödeme yaptık.
Evet göremiyorsun.
Bunların aynı şekilde şu yöntemi de var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Resmi olmayan satıcılardan aldığınız zaman da UC banı yiyorsunuz. Bunlar da çalıntı kredi kartlarıyla Midas Buy üzerinden işlem yapıyorlar. Size kodla yükleme yapıyorlar. Sizin hesabınızı almıyorlar. Mesela sen diyorsun ki ben UC satın alacağım. Resmi siteye bakıyorsun. Şu anda zam geldi. 1400-1500 lira oldu galiba UC. Adam diyor ki 1200 liraya satıyorum diyor. Sen gidip 1200 liraya alıyorsun. Adam Midas Buy'dan çalıntı kredi kartıyla UC'yi satın alıyor. Senin hesabına yüklüyor. Sonra o tespit edildiği zaman yine sen UC banı yiyorsun. O yüzden resmi olmayan satıcılara çok fazla bulaşmayın arkadaşlar. Sadece güvenebileceğiniz yerlerden UC alın. 3-5 kuruş 100 lira 200 lira aşağı diye hesabınızdan olmayın efendim. Bunu da ben size taktiğini vermiş olayım. Sonra başka neyimiz varmış? UC banını konuştuk. Popülerliği konuştuk. Bağları. Hangi siteler güvenilir? Yani İsmail, insanlar hesap almak istiyor, satmak istiyor. Son zamanlarda çok fazla dolandırıcı site çıktı. Senin şu site güvenilir dediğin bir site var mı?
Ya biz genelde site kullanmıyoruz ama Tekep'in başlayacaktı sanırım yakında.
Hı.
Onu tam bilmiyorum.
Evet.
Orası sağlam ama onun dışında şey site kullanmıyoruz fazla ama yani şöyle bir metot var hani geri çekme metodu olduğu için hani ben çok sitelere yanaşmıyorum o yüzden.
Hı hı. Yani aslında bir insan sana hesabını sattığı zaman eğer pislik yapacaksa her türlü o hesabı senden geri alabiliyor, değil mi?
Yani ya bizden hani biraz zor oluyor alması ama yani normal hani bilmeyen metodu bilmeyen kişilerden rahatlıkla alabilir.
Hı hı. Ya o yüzden de hesap alırken mesela senin gibi aracılardan almak önemli. İsmail şöyle arkadaşlar. Mesela siz İsmail'e gidiyorsunuz, diyorsunuz ki bana bu içinde buz diyarı olan işte 50 tane destansı olan bir tane hesap istiyorum diyorsunuz. İsmail de eline gelen hesaplardan sizin için uygun olanını buluyor. Sizden parayı alıyor. Karşı taraftan hesabı alıyor. Hesabı size veriyor. Parayı da karşı tarafa veriyor. Hesabına bütün bağları falan temiz bir şekilde veriyorsun değil mi İsmail? Bu şekilde oluyor işlemler.
Aynen öyle. Ya bir de işte o metodu hesabın ID'sini kilitliyorum.
Hı hı.
İşte 14 ya da bir ay.
Hı hı.
Yani kolay kolay işlem yapamıyorlar yani.
Ha sen bir de kitleme işlemi yapıyorsun yani üstüne hesabı geri çekmesinden diye.
Siteye göre çok güvenilir. Evet, ne olur ne olmaz diye. Aynen. Bir de kilitliyorum ben verirken ne olur ne olmaz diye. Kontrol edip.
Ha güzelmiş.
Ya bazen aynen form atıyorlar çünkü bazen.
Hı hı.
Ya ölü bağlar için de bir metot var bu arada abi. İstiyorsan onu da söyleyelim.
Onu da söyleyelim.
Hesapla silerken.
Nasıl oluyor?
Ayarlara gir abi.
Girdik.
Destek var bak sağ en altta. Desteğe tıkla.
Evet, tıkladık.
Sola iletişim gelecek şimdi.
Geldi.
İletişime tıkla.
Tıkladık.
Şimdi buraya gelecek hesap sorunları yüklensin. Şuradan seç abi sorunları. Hesap sorunlarını seç.
Evet.
Oradan hesap bağı silme çıkacak.
Evet.
Şimdi buradan hesap şeyini seçiyorsun abi. Artık neyi sileceksen. Hesap türünü seç abi. Üstten.
Ha, bütün şeyleri seçiyoruz buradan. Hesap türü.
Evet, oradan yani seçiyorsun hani
Mesela sosyal medya hesapları. Buradan işte evet veya hayır diyoruz.
girişim var mı yok mu? Evet.
Bizim girişimiz yok. Bağ kaldırma nedeni mesela şifremi unuttum diyorum. Buraya da açıklamasını yazıp yolluyoruz.
Buraya açıklamasını yazıyorsun. Bu da artık form onay alırsa ki yüksek ihtimal onaylar yani.
Ha, yani mesela yani hepsi doluysa mesela diğerleri doluysa daha güvenilir olur.
Hesap sende olduğu için.
Mesela sadece mailde değil de ne bileyim buraya sağlam bir tane şey bağlarsın, Twitter bağlarsın. Belki o zaman daha güvenli olur. İşte Twitter bende dersin. Oraya açıklama kısmına yazarsın. Telefon numarası bende dersin. Mail bende. Sadece Facebook'u silmek istiyorum dersin. Oradan da silebilirsin bu şekilde herhalde.
Ya öyle varsa işte onu deneyebilirsiniz ama hepsine giriş varsa benim o hızlı silme metoduyla da silebilirsiniz yani.
Hı hı. O hızlı silme metodu için de sana ulaşmalara gerekiyor.
O daha hızlı.
Yani bunu anlattılar. Anlattık biz nasıl silindiğini hızlı bir şekilde. Ama illa yapamayan olur. Ben uğraşmam işte benim param da var diyorsanız da İsmail'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Ulaşabilirler, yardımcı olurlar.
Ben açıklamalara zaten yorumlarda sabitlerim İsmail'in linklerini, Instagram'da, TikTok'unu. İstediğiniz yerden gidin ulaşın oradan. O sizin bütün sorularınızı halleder. Çünkü 4-5 yıldır dediğim gibi bu işi yapıyor. Bizden de sıkıntı yok. Güvenli yani. Öyle kafanızda soru işareti kalmasın. Bütün işlemlerinizi yaptırabilirsiniz İsmail'e. Şimdi bildiğin dolandırıcılık taktiği var mı? Benim bir tane var, ben anlatayım. Senin aklına gelir belki. Arkadaşlar şimdi Kaba Sakal diye bir site var. Hesap satılıyor çok fazla. İnsanlar orada sen gidiyorsun bir tane hesap beğeniyorsun, almaya çalışıyorsun.
Sonra karşıdaki kullanıcıyla konuşuyorsun. Sonra diyor ki senin telefon nasıl olacak diyor. Sen ilk kez hesap alacaksın veya satacaksın. Diyor ki senin telefonda bir tane kod gelecek diyor. Mail. Bir tane telefon numarası açmışlar. Kaba sakalmış gibi mesaj atıyorlar sana. SMS'e diyorlar ki işte bu SMS'e kullanıcı adı ve şifrenizi yazın. Bütün bağlarınızı yazın, yollayın diyorlar. Sen oraya mesajla yazıp yolladığın zaman karşı tarafa gidiyor. Kaba sakala gitmiyor. Oradan da senin hesabını çalmış oluyorlar. Bu taktik çok fazla kullanılıyor son zamanlarda. Dikkat edin arkadaşlar. Sitelerdeki en ufacık kısmı bile okuyun. İşte mesela orada diyor ki hesap satın alımı yaparken sadece site üzerinden işlem yapın diyorsa telefonla falan kesinlikle veya maille iletişim kurmayın kimseyle. Veya son zamanlarda çok popüler olan işte biz sizin hesabınıza UC alacağız. İşte telefonun faturalı olması lazım. Sana bir tane kod yollayacağım diyor telefonla. Sen koda okey dediğin anda senin faturandan 700-800 lira 1000 lira direkt çekiyor. Dolandırıyor, engelliyor seni. Instagram'da çok fazla yapıyorlar bunu son zamanlarda. Kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Senin uyaracağın bir taktik var mı İsmail? Dolandırıcılık konusunda.
Ha, söyledin zaten, oltalama yöntemi diyorlar ona.
Hı hı.
Yani UC yapıyorlar o şekilde.
Hı hı.
Bir de işte hesabı o şekilde çalıyorlar. Yani bu çoğu site için geçerli. Hani fake numara yapıyorlar.
Hı hı.
Yazıyorlar, dolandırıyorlar. Millet güveniyor bir de site olduğu için.
Hı hı.
Dolandırılıyor yani çok. Ben de duydum çok vaka öyle.
Arkadaşlar bir de ban kaldırma olayı var, 10 yıllık banı. Ban yediniz, ekranda zaten destek butonu var. Basıp oradan formu doldurup yollamanız gerekiyor. Eğer hiç şey olmadıysa, eğer o kısımdan banınız açılmıyorsa biz İsmail'le ban kaldırma yöntemi arıyoruz şu anda. PUBG Mobile'le de iletişim halindeyim ben. Hem PUBG Mobile hem de İsmail'le beraber bir tane 10 yıllık banları veya 3 aylık 5 aylık banları kaldırmak için yöntem arıyoruz. Destek hattı arıyoruz. Sizler banlarınızı nasıl kaldırırsınız diye. Eğer bu videoya 2000 like gelirse İsmail'le beraber ve bir tane PUBG Mobile yetkilisiyle beraber banlarınızı nasıl kaldırabileceğinizi, 10 yıllık ban nasıl kalkar, hesabım haksız yere banlandı, işte bu kimseye ulaşamıyorum, forumdan da geri dönmüyorlar diyorsanız arkadaşlar bu videoyu like atıp yorum atıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ben de dediğim gibi hem PUBG Mobile yetkilileriyle görüşürüz hem de İsmail'le ban kaldırmak için bir yöntem arıyoruz. Gördüğünüz gibi ölü bağları silme yöntemi, hesap satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, UC banı nasıl yemezsiniz, hangi dolandırıcılık taktikleri var, hepsini tek tek uyardık sizlere. Hesabım çalınmaması için neler yapmam gerekiyor, hepsini tek tek anlattık. İsmail bu arada geldiğin için teşekkür ederim. Bu arada yardım için de çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi. Sen sağ olasın.
Arkadaşlar dediğim gibi videoya 2000 like geldiği gibi biz İsmail'le beraber ban kaldırma taktiği videosunu çekeceğiz. Bayramdan sonraya kalır büyük ihtimalle. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.